Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün herkesin ortak merak ettiği bir konuyu Çetin'le beraber konuşacağız.
Merhabalar.
Çetin ailemizin sigortacısı. Zaten Oğuzhan'ın kanalından biliyorsunuz. 8 silindirde de videosu var. Şimdi bugün beraber de video çekeceğiz. Çetin hakikaten ailemizin sigortacısı. Benim bütün arabalar, ev, hayat sigortası falan hemen better call Çetin. Hemen arıyorum Çetin'i. Bütün speklerimizi, yaş, kilo, çocuk, kaç yaş hepsini veriyoruz. Tak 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 bize özel uğraşıyor. Diyor ki abi diyor bana bir zaman ver, ben 2-3 saat sonra sana vereceğim. Çünkü hakikaten onu anlatır da zaten bir sürü kriter var. Yaş, boy, kilo, sağlık bilmem ne, hani sağlık sigortası için konuşuyorum. Ama bugün tabii konumuz ağır hasar.
Evet.
Değil mi Çetin'cim?
Evet, merhaba abi tekrardan.
Tekrar ben biraz böyle hızlı girdim.
<laughs> Eyvallah.
Konuşmayı biraz seviyorum.
Eyvallah. Şöyle bugün işte sen daha önceden de konuşmuştuk nasıl bir video yapalım diye. Ağır hasar videosu yapalım istedim. Çünkü çok merak edilen bir konu aslında.
Ben merak ediyorum.
Hı hı.
Sorularım var benim. Hatta böyle giriyorum işte ilan sitelerinde.
Tamam.
Bazı ağır hasarları ben satın alırım. Ama şimdi bilmediğim için geçmişini bilip mesela senin yaptığın ağır hasarlı arabayı ben alabilirim görürsem.
Hı hı. Hı hı.
Atıyorum komple yanını bariyere sürttün.
Evet.
İki kapı değişen, çamurluk değişen, jant değişmiş, 100.000 hasar. Ağır hasar. Ben onu alırım mesela arabayı.
Tabii tabii. Ya bazı ağır hasarlı arabalar var. Dediğin gibi abi hani böyle yani dışarıdan bakılınca dersin ki yani aslında hiçbir şey yok. Ya birkaç örnekle birazdan anlatacağım zaten. Mesela o ağır hasarlı arabaları almak pekala iyi bir şey. Çünkü hani piyasanın normal rayicine göre bir tık daha aşağıda olduğu için biraz daha onları almak makule dönüyor. Ama az önce seninle de konuşmuştuk. Aslında bu ağır hasarlı arabaları ağır hasar ayrı, çok ağır hasar ayrı diye ayırsak aslında çok daha iyi olacak.
Ya şimdi ağır hasar kafada pert hemen akla geliyor.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Yani işte ikiye bölünmüş.
Tabii tabii yani silindir geçmiş üzerinden tabii tabii.
<laughs> Toplamışlar, arka yeni gelmiş, sadece kapı değişen.
Ya bir de bizim şimdi ustalarımız o kadar yetenekli ki abi yani 3 arabayı bir araba yapabiliyorlar yani.
<laughs> Ama ağır hasar. Tabii. Tabii.
O yüzden ağır hasarlı seçimi yaparken işte birazdan nelere dikkat edelim onlardan bahsedeceğim. İşte ağır hasar süreçleri nasıl işliyor, ağır hasarlı arabaları nereden temin edebiliriz gibi gibi onlardan bahsedeceğim. Ama bunların hepsi tabii ki bizim için birer bilgi niteliğinde, kesin bir yargı olmayacak.
Aynen, bu hakikaten biz ne zamandır bunu çekmek istiyorduk.
<clears throat> Sadece süreçlerden bahsedeceğim ben yani.
Kendisi zaten sigortacı. Dedim böyle bir şey de güzel olur, sohbet edelim. Amaç o yani, hemen şey yapmayın abi ağır hasar falan.
Tabii tabii. Hani videodan sonra yani alınır alınmazı sadece yorumlarımızı yapacağız. Bu sadece bir yargı olmuyor.
Alınacak var, alınmayacak var işte.
Tabii tabii aynen öyle.
Onu da iyi baktırmaları, iyi eksper. Ama öyle vakalar var ki bir tane Megane mesela arka eklemişler. Abi tam fabrikanın kaynattığı yerlerden böyle. Hani senin benim anlamamın imkanı yok.
Hı hı. Mümkün değil ya.
Ekspertizin de gözünden kaçabilir. Öyle güzel yapıyorlar. <laughs>
Tabii tabii yani diyorum ya ustalarımız bu konuda çok gelişmişler.
Hakikaten yani 3 arabadan bir araba çıkartıyor ve mükemmel bir araba çıkartıyor. Yani anlayamıyorsun bile yani. Şimdi ben başlayayım o zaman konuya direkt.
Başla baba.
Bir araba ağır hasar nasıl ayrılır? Örneklerle gideceğim zaten.
Bunun araba bedelinden üzerinde mi bir şeyi var yoksa atıyorum airbag açtı ağır hasar mı?
Ya şimdi öyle bir konumdayız ki şimdi arabaları mesela 1 milyon TL'lik bir araba bir hasar işledi diyelim.
Evet.
Örnekten gideceğim direkt. Süreç başlıyor, işte dosyası açılıyor, eksper geliyor. Arabamızın değeri örnek olarak 1 milyon TL olsun. Eksper geliyor, diyor ki işte şurası onarılacak, şurası değişecek gibi gibi bir liste hazırlıyor ve onların maliyetleri kenarlarında yazıyor. Diyelim ki 1 milyonluk arabamızın 300 bin TL onarım bedeli çıktı. Bu arada şeyi de söyleyeyim, mesela insanların algısında şey var, işte %30'u hasar görünce olacak, %40.
Ha.
Bunların hepsi bir matematik üzerine kurulu. Yani bir %30, %40 kavramı yok aslında.
Şehir efsanesi mi o?
Şimdi şöyle, sigorta şirketleri birer ticari işletme aslında. Sigorta şirketi kendini bu olaydan nasıl daha az maliyetsiz kurtarmaya bakar.
Evet.
1 milyonluk araba dedik, 300 bin liralık bir onarım süreci var. Sigorta şirketi alıyor şimdi eline. Önünde bir hasarlı araba ve 300 binlik bir fatura var.
Sigorta şişirmesi.
Diyor ki abi onların hepsi hikaye, onlardan da bahsederiz. Yani sigorta niye şişirsin zaten? 1 milyonluk arabayı hasarlı haliyle bir pazara sunuyor. Diyor ki siz bu arabayı kaça alırsınız diyor. Bunların anlaşmalı olduğu şirketler var.
Pertçiler.
Perçiler. Bunları da işte biz buna sovtaj diyoruz bu bedeli. İhaleye çıkartıyor. Dedi ki 300 binlik bir onarım bedeli var. Bu arabayı sigorta şirketi 800 bin liraya diyelim ki alıcı buldu. Şimdi sigorta şirketi ne yapıyor? 800 bin arabayı satıyor. Arabanın değeri 1 milyon ya. 800'ü adamdan alıyor. 200'e kendi koyuyor. 1 milyon adama diyor ki tamam ben senin arabanı ağır hasara çıkarttım.
Çıkardım.
Şimdi ne oldu? Sigorta şirketi 300 bin lira ödeyecekken 200 bin lira ödedi. Arabayı ağır hasara çıkarttı. Bütün matematik bu aslında. Yani sigorta şirketinin işine hangisi geliyorsa sigorta şirketi onu yapıyor aslında.
Tabii. Onu yapıyor.
Yani bir arabaya ya bu araba çok kazalı değil. Tamamen hepsi birer matematik üzerine kurulu. Bizim handikapımız ne? Şimdi diyoruz ya mesela 1 milyondan şimdi gidiyoruz. 1 milyonluk arabayı sana desem Sinan abi gel bu arabayı birlikte yapalım. Kapısını alalım, camını alalım, elektronik aksamını alalım, işte direksiyonunu, her şeyini alalım.
Evet.
3 milyondan aşağı toplayamayız arabayı.
Ha, komple yapmaya kalkarsan tabii.
İşte burada anlatmak istediğim şu, yedek parça maliyeti o kadar yükseldi ki maalesef.
İki far alsan 100 kağıt.
Çünkü tabii. İşte burada da şu çıkıyor ortaya. Ağır hasarlı araba alınırken bu arabanın geçmişi çok önemli. Şimdi görüyoruz bazı arabada 5 değişen 2 parça boyu ağır hasarlı. Bir tarafta da diyor ki ya bir değişeni var bu arabanın, o da ağır hasarlı. Bunların hepsi işte hasar gören.
Bir değişen ağır hasarlıya çok şüpheli bakarım. Çünkü o muhtemelen bölünmüştür. Birleştirmişler bir.
İşte diyorum ya, burada ağır hasarlı araba alınırken dikkat edilmesi gereken en önemli husus şu: o arabanın geçmişini bilmek. O araba kiminlerin elinde toparlandı. Şimdi bu adam
Çok zor işte. O imkansız oğlum onu yapman. Nereden bileceksin? Ben Sinan'ım, Konya'da ağır hasarlı arabaya bakacağım.
çok zor. Evet. Ya bu çok vicdani sorumluluk gerektiriyor.
Abi öyle bir öperler ki adamı. Yani çok zor bir şey.
Evet.
Yani birebir tanıdığım, atıyorum Batuhan pert etti. Pert etmedi de ağır hasar verdi.
Hı hı.
Onun ağır hasarlısını biliyorsam, gerçekten gördüysem alırım. Yoksa X atıyorum Oğuzhan gitmiş, pert etmiş şeyi, Kaşkay'sini bir <laughs> Burada öyle bir şey yok da mesela.
<laughs> Oğuzhan'a da selamlar kardeşime.
İşte gitmi ne var şimdi? W124'ü ikiye bölmüş.
Hı hı.
İki kapı değişen ağır hasar. Şimdi
Ya şimdi burada, şimdi şöyle abi, artık hani teknoloji de ilerledi. Burada ne çıkıyor ortaya işte?
ekspertiz.
Çok iyi bir ekspertiz süreci. Aslında sadece ağır hasarlı arabayı alırken değil, normal bir araba alırken bile gerçekten çok iyi ekspertiz yapılması gerekiyor. Ya ülkemizde tabii biz de biniciyiz sonuçta, biz de araba alıyoruz, satıyoruz ama maalesef ülkemizde vicdanı çok düzgün olmayan insanlar var. Arabayı yağlayıp bağlayıp satıyorlar.
Çok.
Ne oluyor? Ben diyorum ki mesela geçmişini bilen araba alın. Tamam, geçmişini bilmen çok zor ama bir ağır hasarlı bir araba varsa illaki fotoğrafları çekilmiştir abi.
Zaten şey kaydında, sigorta kaydında aslında o fotoğraflar var değil mi?
Hı hı.
Yani bir serverda ya da geçmişine dönebiliyor mu?
Yok, sigorta kaydında çıkmıyor.
Ne kadar geçmişine dönebiliyorsun?
Bunlar şöyle, arabanın başından beri zaten hani tramer kayıtları çıkıyor.
Tamam.
Şimdi tramer o kadar dünya bir konu ki aslında ona çok girmek istemiyorum. Orası bir saatlik ayrı bir video konusu aslında.
Ayrı video konusu.
Bir arabayı alırken öncelikle 5664'e mutlaka mesaj atılması gerekiyor.
Tamam. Onu yaptık.
Çok iyi bir ekspertiz yapılması gerekiyor ve bu ne kadar hani etkili bilmiyorum ama o satın alacağın adama da gerçekten güvenmen gerekiyor.
Şimdi satın alacağım adama güvenmedim. Geçmişini de 5664'ten de ama bir yere kadar detay yazıyorsun. Değişen parçaları gösteriyor. Eski plakalarını bulup belki ya da şasiyi yazıp.
Aslında orada bir virgül koyayım. Orada bir virgül koyayım. Değişen parçalarını göster. Bu ağır hasar için ayrıca bunu söyleyeyim. Mesela araba ağır hasarlı 5664'ten geldi. Orada işte detay yazıp işte parça yazıp değişen parçalarını görebiliyorsun.
Evet.
Ama burada önemli nokta şu. İlk hasar oldu. Eksper gitti. Hani dedim ya orada 300 bin liralık bir fatura 1 milyonluk örneğimizde.
Evet. Evet.
Oradaki rapordaki yazan değişenler yazar. Ama şimdi bu adam sigorta şirketi bunu 800'e sattı.
Sigorta şişirmesi buradan başlıyor.
Şimdi bak. Yok, sigorta şişirmesi yok aslında.
<laughs>
<laughs> 800'e sattı bu arabayı. Bu adam, alan adam bu arabayı aldı. Şimdi baktı, eksper dedi ki işte X parçası değişecek.
Tamam.
Alan adam dedi ki ya X parça 50 bin lira, ben bunu 20 bin liraya onarırım dedi. Bak değişme yok.
Heh. Tamam.
Onarıldı o. Çünkü alan adam da en nihayetinde bunu bir ticari amaçla alıyor.
Kâr edecek.
Yapacak ve satacak. İşte burada birazcık vicdani sorumluluk ortaya çıkıyor. Hani dedim ya, alacağınız kişiye güvenmeniz gerekiyor.
Tamam, vicdan yok gibi konuşalım. Çünkü yok.
Vicdan, <laughs> evet, vicdan yok.
Vicdan, dürüstlük, namus, hani onlar yokmuş gibi sen hesabı.
Yani şöyle, vicdanımı ben bir kenara koyup örnek veriyorum bu arabayı 800'e aldıysam ben bu arabayı en nihayetinde 300 binlik masraftan kaçınacağım için bir sürü çakallık yaparım. İşin doğrusu.
Yapıyorlar da.
Ki yapıyorlar da. Örnek veriyorum airbag. Orijinali 100 bin lira. Çoğu zaman direnç takıyorlar. Çat 100 bin liralık maliyet gitti zaten.
Direnç takıyor. Tabii.
Yani burada işte her işin sonu şeye çıkıyor.
Dirençle kandırılmış.
Geçmişini bilmesen bile bir ağır hasarlı araba alıyorsan şayet çok iyi bir ekspertiz sürecini geçirmen gerekiyor. Ve işte eğer ki o hasarlı fotoğraflarını görürsen şayet o zaman ya aslında arabalarımız bu kadar pahalanmasa ben mesela tabii yani ağır hasarlıya her zaman böyle bir ben soğuk kalmışımdır ama artık öyle bir durumdayız ki abi işin doğrusu.
Tabii hiç bu kadar. İki far, Çamurluk ağır hasar.
Tabii, aynen öyle. Alınır abi o araba.
Tabii.
Bir de ağır hasarlı arabalar lüks segmentlerde daha güzel oluyor. Neden daha güzel oluyor?
Tabii.
Çünkü lüks segmentin işte E segmenti, D segmenti bunların parçaları daha pahalı olduğu için
Değer kaybı daha fazla oluyor.
bu arabaların ağır hasarlı ayırmaları daha kolay oluyor. İşte arabanın kaportasında hiçbir şey yok. Hatta boyasının değişeni yok. Ne yapmış? Araba alttan bir darbe almış. Örnek veriyorum.
Şanzıman değişmiş.
Bunların hepsi şanzımanı değişmiş, ne bileyim farları değişmiş, camı kırılmış, airbag patlamış. Şimdi bizim algımız hep şey üzerine ya, kaporta üzerine ya. Hani boyası değişeni var mı?
Evet.
Aslında alttan darbe alıyor. O şekilde bir ağır hasara gidiyor araba. Mesela o araba alınabilir. Neden alınmaz?
Yani şaside bir eğiklik meklik bir şey yoksa alttan darbeyi ben sevmem.
Tabii onlar bir şey yoksa alınabilir. İşte ilk başta dedim ya sana abi.
Alttan darbe sıkıntıdır abi.
Bir aslında onu değiştirmeleri gerekiyor.
<laughs>
Bir ağır hasarlı araba, bir de çok ağır hasarlı araba.
Çok ağır.
Yani öyle olursa şimdi öyle bir şey ki bir arabanın üzerinden silindir de geçse perte ayrılıyor.
Bir de pertten toplama. <laughs> O da.
Dediğim gibi iki farı değişti. Bazen bir arabanın iki farı bir camı oluyor sonra 300 bin lira.
Abi bizde bir de şey yok. Perte ayrılıyor diye bir şey yok. Perte çıkıyor, toplanıp gene geri dönüyor piyasaya.
Tabii, tabii.
Yani perte ayrılan arabanın preslenmesi lazım aslında. Yani yurt dışında falan zaten arabalar orada hani bizdeki gibi değerli değil.
Hurdaya ayrılması lazım. Tabii. Değerli olmadığı için.
Hurdalığa gittiğinde yeni yeni, şimdi bizim ulan şunu hurdalığa koymuşlar dediğin arabalar orada yani.
Tabii tabii, aynen öyle.
Bizde 1 milyon 2 milyon edecek araba orada tepede duruyor.
Yani bir sigorta şirketinin bir arabayı ağır hasara ayırma süreci tamamen matematiksel bir oranı var. Sovtaj artı sigortalısına vereceği para eğer ki arabanın onarımından düşük kalıyorsa sigorta şirketi direkt bunu ağır hasara ayrılır. Tam tersi de olabilir. 1 milyonluk bir araba 300 binlik hasar var.
Peki.
Sovtajda diyelim ki 600 bin geldi en fazla.
Hı hı.
Sigorta şirketi 600 artı 400 ödeyeceğini der ki ben bunu 300'e yapayım, onarayım, sigorta tamiratını vereyim, sigortalı olmuyor.
Tamir edin. O zaman ağır hasar olmuyor mu?
O zaman da ne oluyor? 300 bin lira tramer kaydı oluyor.
He, 300 bin tramer.
Tabii.
O zaman müşteri diyebilir mi?
Aynen öyle.
Sen ağır hasar yaz, 300 bin yazma.
Şimdi burada şöyle aradaki
Çünkü şimdi ağır hasar yazınca atıyorum 200 bin de ağır hasar, 1 milyon da ağır hasar. Adam diyor ki 1 milyon yazacağına orada.
Eğer ki araba onarıma gidecekse zaten ağır hasar yazmaz. Orada çarpma çarpışma yazar.
He.
300 bin TL yanında bir bedeli olur. Zaten ağır hasar olursa sigortalıdan zaten alıyorlar o arabayı.
Şimdi o da işte bilinmezlik var yani.
O araba satılıyor zaten.
Bence ne olmalı biliyor musun?
Sistem o şekilde işliyor.
56-64'e yazdığın zaman o fotoğraf, resmi sigortadaki fotoğrafları da görmen lazım. Mesela öyle bir şey ya da mesajla yapmayacaksın, uygulamada yapacaksın ya da bir web üzerinden yapacaksın.
Çok mantıklı tabii ki. Öyle bir data olmasa güzel olur. Hı hı.
Yazacaksın abi, bütün o senin gördüğün dosyayı müşteri de görecek, fotoğrafları görecek, işte beyanları görecek.
Tabii. Tabii tabii. O çok mantıklı olur.
O zaman daha güven duyabilirim mesela.
Aynen öyle. Ya öyle olursa tabii.
Çünkü ben sigortacıya da çok güvenmeyebilirim. <laughs> Ağır hasarlı tanıdık sigortacıdır.
Kesinlikle.
Bulmuşlardır yollarını.
Bu arada virgül koyayım, sigortacılar satmıyor.
<laughs>
Yani sovtaj Yapan şirketler satıyor.
Biliyorum.
Yani bu ağır hasar işi yapan sigorta şirketlerinden ihaleyle bu arabayı alıp sonra bazıları o haliyle satıyor. Bazıları hafif makyaj yapıyor.
Evet. Aynen.
Aslında hani çok ağır yok bunun demeye çalışıyorlar.
Tabii. Tabii bakınca o iyiymiş falan, bir gidiyorsun arabanın içi yok.
Tabii. Tabii tabii.
<laughs> Öyle hep kandırma üzerine.
Süreçlerimiz bu şekilde. Bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Mesela arabanın hava yastığı.
Heh.
Hava yastığı patlayan araba ağır hasarlı olur mu? Ya da her ağır hasarlı arabanın gene matematiğe dayanıyor.
Gene matematiğe dayanıyorsa hava yastığın parasına bağlı.
Ama işte bazen şu algı var ya, işte doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi. Adam bakıyor araba hasarlı, diyor ki ya bunun airbag'i patlamamış diyor, hava yastığı. Bu diyor perte ayrılmaz diyor.
Hı.
Aslında o yanlış bir kavram. Arabanın aynası, camı, kaputu, kaporta aksamı neyse aslında hava yastığı da bir arabanın bir parçası.
Onun gibi bir parça.
Sadece ne oluyor? Hava yastığının açılması ciddi bir mukavemet gerektirdiği için hani genelde ağır hasarlı arabaların hava yastığı açılmış oluyor.
Onun sebebi şu, hem darbe alıp açıldığı için, bir de açıldığı zaman torpidoyu parçaladığı için aslında torpidoyu da komple değiştirmen lazım.
Tabii tabii.
He, onu da tamir ediyorlar. Çok güzel <laughs> yapıyorlar.
Abi yapıyor, neler yapıyorlar biliyorsun.
İçine hava yastığının içine de gazete tıkıyorlar.
<laughs>
İşte inşaat ustası gibi bir şeyler tıkıyorlar.
Atlet tıkıyorlar abi direkt. Tabii.
Güzel macun, temiz.
Gibi çıkıyor araba. Yani bu noktada dediğim gibi araba fiyatları maalesef ülkemizde artık hani normal bir ailenin alması zorlaştığı için.
Ben bu videodan sonra alırım diyordum ama şu an almam galiba ağır hasarı.
Yani işte burada tamamen her şey ağır hasarlı araba alınırken bu arabanın geçmişini bilirseniz şayet evet alabilirsiniz. Hani diyorum ya, sadece arabanın parçası pahalı olduğu için araba ağır hasara ayrılmıştır.
İşte onu da abi piyango gibi bir şey o da.
Abi bir de ciddi bir şekilde araba tabii orada
Sen pert edeceksin ki anca seni bileceğim alacağım.
tabii tabii aynen öyle.
Ya da Batuhan vuracak edecek bir şey.
Bizim taraftaki şeye geleyim mesela, onu genelde soruyorlar. Ağır hasarlı arabaya kasko poliçesi yapılır mı diye.
Ha evet, yapılır mı?
Ağır hasarlı arabaya kasko poliçesi yapılıyor. Ama pazarda tabii ki her sigorta şirketi bu arabayı teminat vermiyor. Ama verenler var. Hatta şu son dönemlerden sonra artık gerçekten verenler çıkıyor. Çünkü ağır hasarlı alışverişi çoğalmış durumda şu anda.
Çoğaldı.
Bir de dediğim gibi yedek parça maliyeti arttığı için ağır hasarlı oranı da çoğalmış durumda piyasada.
Tabii.
Sigorta şirketleri de haliyle ağır hasarlı arabaya teminat sağlıyorlar.
İyi.
Onun detayına çok girmek istemiyorum. Orada çok fazla detayı olduğu için.
O da o dediklerin hepsini sigorta şirketi bakıyor işte.
Ama tabii hatta bazı sigorta şirketleri ağır hasarlı arabayı teminata sağlarken kendi ekspertizini gönderiyor.
Bunun hasarı ne? Bilmem ne.
Diyor ki ben bir görmek istiyorum arabayı diyor.
İşte güvendiğim adam bir baksın.
Tabii.
Hani ikiye mi bölük yoksa hakikaten iki parça bir şeyim var.
Bir baksın diyor. Tabii tabii. Aynen öyle. Bu şekilde mesela bir araba ağır hasara çıktı, ikinci defa çıkabilir, üçüncü defa çıkabilir ama bu noktada ben kesin yargı artık söylemek istiyorum. Üçüncü <laughs> kez ağır hasara geçti, almayın abi onu. Yani hakikaten alınacak arabalar olmaz yani.
Kevgir olmuş artık araba.
Yani abi yani mukavemeti artık bitmiştir o arabanın yani.
3 kere ağır hasar. Sizin öyle var mı arkadaşlar anılarınız?
Ben iki kere gördüm.
4. ağır hasar, 5. ağır hasar.
Bana iki kere geldi. Ben iki kere gördüm hani tramer kaydında 56-64'te iki kere ağır hasar ayrılmış. Ama üçüncü, dördüncü defa görmedim. Bu arada şeyi de söyleyeyim. Hani arkadaşların sormak istediği bir şey varsa yorumlarda belirtebilirler. Ben hemen cevaplarını iletirim zaten.
Direkt Çetin'e de yazabilirsiniz. Instagram'ını aşağıda da paylaştık.
Hı hı.
Girişte de paylaştık zaten. Valla ben her şeyde hemen bir şey oluyor. Alo Çetin, işte ne yapacağız? Ya da Nehir'i doktora götürüyoruz. Atıyorum alyans karşılamıyor, bir şey oluyor. İşte ne yapacağız? Abi diyor formunu hemen tarat sisteme, oradan alırız.
<laughs>
Şöyle yaparız, böyle yaparız.
Eyvallah. Geçen Ethem abi aradı beni.
Babam, hadi ya.
Evet. Yolda kaldı, haberim var.
Bak bak hiç haberim yok. Diyorum ya ailemizin sigortacısı diye.
<laughs>
Babam ararsa yandın.
Yok yok baba.
Detaylı cevap vermen lazım.
Her şeyi hallettik.
Tamam.
Sıkıntı yok aynen.
Niye aradı?
Akü şeyi bitmiş arabanın.
Ha, akü bitmiş.
Aynen. Tam da kötü yerde kalmış. Şey çekici gönderdik.
Ha, çekiciye, doğru.
Aha, çekici gönderdik.
Tamam.
Aynen. Sonra nişe çektik zaten onu.
Aynen.
Hmm.
Nişe mi?
Nişe çekti galiba, öyle hatırlıyorum ben.
Yok. Şeye ya, Bostancı'ya çekmiştir.
Bu Alfa Romeo yine hangisiydi abi?
Bostancı'da.
Bostancı. Pardon.
Boyayı Nişot'a yaptı.
Tamam, doğru doğru.
Servisi Yılmaz abi yaptı, Bostancı.
Aynen. He, oraya çektirdik.
Ben ama bir dakika, yolda kaldı değil mi? Tabii.
Kaldı.
Tabii.
Hem de çok kötü yerde kaldı. Aradı beni. Çok trafik birikti oğlum, ne yapacağız dedim, sakin ol. Ya, araba kaldı, ne yapacaksın yani?
Aynen.
Çekici geldi ondan sonra.
Şarj dinamosu sıkıntılıydı aynen.
Aynen. Hı hı.
Eski araba 20 sene oldu işte. Motoru her şeyi sıfırladık, arabayı sıfırladık. Ivır zıvır şeyler bozulmaya başladı.
Normal yani, eski arabanın derdi bitmez.
Aynen.
İstediği kadar temiz olsun, bir şekilde şeyleri donar.
Vay be, buradan da babama selam olsun.
<laughs> Evet.
Beni ara bak, ilk beni aramamış seni aramış mesela.
<laughs> Aynen.
Direkt nokta atışı. Şimdi beni arasa ben seni arayacağım. <laughs> Direkt seni.
Tabii tabii. Yok yok ya, Ethem abinin aramız iyi ya baya.
İyi iyi.
<laughs> Şeylerden bahsedeyim ben biraz da.
Süper.
Geçen gün bu trafik limitlerinden bahsetmek istiyorum birazcık. Çünkü orada da çok önemli.
İhtiyari mali mesuliyet.
Evet. Şimdi fiyatlar çok arttı.
Önemli bak. <laughs>
Burada birazcık zorunlu trafik poliçesi var. Yani bu arabayı kullanan herkesin trafiğe çıkartıyorsa bu arabayı zorunlu trafiğini yaptırmak zorunda.
Evet.
Kasko ihtiyari poliçe. İsteyen yaptırır, isteyen yaptırmaz.
Ben öğrenciyken yaptırmıyordum. Kaçıyordum her yerden. <laughs>
<laughs> Trafik poliçesinde limitleri, onun çok detayına girmeden sadece o İMM'nin öneminden bahsedeceğim. Senin arabanı korumuyor trafik poliçesi. Tamamen üçüncü kişilere vereceğin zararları kapsayan bir poliçe ve üçüncü kişilerde de yani diğer arabanın da maddi hasarının 120.000 TL'sine kadar karşılıyor.
Evet.
Şimdi 120.000 TL şu anda çok düşük kaldı.
Şimdi bak dur, sen şöyle daha açıklayıcı söyleyelim. Sende Tofaş var. Gittin S350'ye çaktın göbekten. 600 bin hasar verdin. 120 bin lirasını senin sigortan karşılıyor.
Aynen öyle.
Sonra Tofaş'ın anahtarı veriyorsun. Kimliği bırakıyorsun. Senede imza atıyorsun. <laughs> Hayatın kararıyor. Bunları önlemek için İMM, ihtiyari mali mesuliyeti arttırman gerekiyor.
Aynen, ihtiyari mali mesuliyet. Şimdi şöyle, standart trafik poliçesinde bu limit belli. 120.000 TL'ye kadar karşılıyor. Bu kaskonun içerisinde bu limit var ama kasko yaptırmayan sigortalılar için biz bunu şiddetle öneriyoruz. 1600-1700 sigorta şirketi ve şeye göre değişiyor.
Ekstra ödüyorsun.
Abi öyle bir şey ki 1600 lira bile şu anda gerçekten çok uygun kalıyor.
Evet.
Çünkü mesela S350 dedin, 120 bin lirasını ödedi, 600 binlik zarar var, 480 bin lira senin sorumluluğunda. Yani 480 bin lirayı ödemek mi?
Böyle EQS'in pillerini yarmışsın. Ortadan araba yanmış.
<laughs>
Allah korusun. <laughs>
Allah korusun. Yani orada bu İMM'nin önemi çok çıkıyor ortaya.
Peki İMM sınırsız değil mi?
İMM'yi sigorta şirketleri bazıları diyorum ya limit dahilinde veriyor. Bazıları 1 milyonluk veriyor, bazıları 2, 2, 3, 5 işte sınırsız. Ama ben sınırsızı öneriyorum.
Mesela hafriyat kamyonu giriyor, 12 arabayı biçiyor.
Evet.
Ne oluyor?
Eğer ki, şimdi hafriyat kamyonu ayrı. Şimdi onların eğer ki hani bir poliçesi yoksa trafiğin haricinde kaskosu ki İMM'si de yoksa, bu arada bu anlattıklarımızın hepsi sen hatalı olduğun kabul edilerek.
Kim suçlu? Evet.
Mesela S350 sana vurdu, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Ama sen hatalıyken vurursan şayet orada işte limitin önemi ortaya çıkıyor.
Yani hatasız hafriyat kamyonu olmadığını düşünürsek <laughs> girdi, 12 arabayı biçti.
Tabii. Aynen öyle. Abi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Hele bir de şeyleri, bu sadece ben maddi hasardan bahsediyorum. Allah korusun.
Cana girmiyorum.
Yani bedeni bir hasar olursa çok çok kötü.
Canın bedeli yok zaten.
Tabii.
Cana girmiyorum. Maddi hasar var. 12 araba pert.
Tabii tabii.
Yarısı yok böyle mesela.
Yani orada çok ciddi ruhsat sahibi.
Ne oluyor? Adamda para yok.
Haciz abi.
Oraya kadar gidiyor iş yani.
Gidiyor tabii canım. Seni sorumlu. Bu arada şeyi de söyleyeyim.
Çünkü şoför zaten şoför. Gariban adam ne yapsın?
Mesela ben senin arabanla kaza yaptım.
Heh.
Onu da bir bilgi geçelim hemen. Ben senin arabanı aldım. Dedim ki Sinan abi benim bir işim var, verir misin? Sen de kırmadın, verdin. Ben gittim zarar verdim.
Çaktın. Bana mı kaçıyor?
Ruhsat sahibi sorumlu her zaman.
Hadi ya.
Hı hı. <laughs> Her zaman ruhsat sahibi sorumludur. Tabii ki o bedeni hasarları geçiyorum, Allah korusun ölümlü bir şey olursa tabii ki ben de sorumluyum ama en nihayetinde işleten sıfatı senken, yani ruhsat sahibi senken bütün sorumluluk sana ait.
Evet.
Hani oradan bir fatura gelirse, örnek veriyorum işte S350'den hep örnek verdik. O 480 bin lira senin sorumluluğunda.
Ama ben senden alırım onu sonra.
<laughs> Evet.
<laughs> Şey yaparız.
Onu şey yaparız.
Haberleşiriz. Sıkıntı ya. Çok sıkıntı.
Çok sıkıntı, o yüzden
Onun için 1000-2000 lira demeyeceksin.
yani İMM çok önemli.
İhtiyari mali mesuliyet, kasko masko yapacaksın abi.
Tabii. Ya şu anda diyorum ya limitler düşük kaldı. Yani 120 bin liralık limit gerçekten düşük. O yılbaşından sonra muhtemelen bir düzenleme gelecektir onlara.
Abi 120 bin dediğin zaten bir far kırılsa, atıyorum IntelliLux bir far ya da lazer far.
Hı hı. Tabii.
Zaten BMW'nin lazer farı 100 lira vardır. Bir kırdın, geri geri giderken <clears throat> tıklattın, kırdın adamın farı.
Tabii canım.
Tampon da indi.
Geçmiş olsun.
120 bin liralık oldun.
Tabii tabii.
Gitti zaten hani.
Tabii tabii geçmiş olsun yani. O yüzden İMM burada çok önemli. Şimdi abi trafikten bahsettik. Trafik zorunlu bir poliçe. Bunu zaten her araba sahibi yaptırmak zorunda.
Tamam.
Ayrıca bir de kasko poliçesi düzenleniyor. Kasko poliçesi de ihtiyari poliçe. Yani kimse sana zorunlu bir şekilde şey yapmıyor, bunu önermiyor. Sen kendin arabasını seven adam <laughs> yaptırması gerek.
Kasko işte.
Hatta ben şöyle söylüyorum. Sigorta işi abi orta direk işi. İşin doğrusu. Neden orta direk işi? İşte 1 milyonluk bir arabamız var. Ben herkese diyorum ki o 1 milyonluk araban bir sabah uyandığında kapının önünde yok ise ve senin o 1 milyonu sağlayacak bir finansman gücün varsa yaptırma abi.
Yani arabayı çaldırmayacaksan ya da pert etmeyeceksen aslında
Yok hani çok detayına girmeden söylüyorum. He, yani onu yapacak bir finansman gücün varsa kasko yaptırma. Ama eğer ki o 1 milyonu karşılayacak bir gücün yok ise bunu mecbur yaptıracaksın.
yaptıracaksın.
Çünkü artık arabalarımız öyle bir duruma geldi ki Türkiye'de araba A noktasından B noktasına beni taşısın Araç olarak değil de yani ciddi bir yatırım aracı olmaya başladı.
Tabii.
Hani sen bir yatırım yapıyorsun ve bu yatırımı da koruman gerekiyor.
Aynen öyle.
Kaskoyu muhakkak yaptırman gerekiyor. Kaskodaki teminatlar neler?
Arttı tabii kaskolarda. Benim Kuga'ya 17 bin lira verdik. Ki şu an 17 bin iyi kaldı. Herhalde 30 falan şu an yaptırmaya kalksak.
Şimdi şöyle, orada bir sürü kriter çıkıyor ortaya. İşte kişinin mesleği, kişinin ikameti.
O konuda bak Çetin, ben başka yerlerden de teklif aldım. 20'ler 24'ler falandı. Çetin bize güzel ayar çekti. 17'ye kadar indirdik.
Ya şimdi ben onu nasıl yapıyorum? Her zaman da söylüyorum. Ben aslında birazcık kişiye özel yapıyorum.
Ya ayar çekti derken ilgilendi. Yani yoksa özel bir şey yok yani, değil mi? Hani millet şey sanmasın.
Ya ben şimdi kişiye özel yapıyorum işin doğrusu. Mesela diyorum ki Sinan abi ben seni tanıyorum. Hani aileni biliyorum. Hani senin videolar haricinde özel hayatında nasıl araba kullandığını biliyorum.
O zaman 100 bin kasko.
<laughs>
<laughs>
Bildiğim için hani sana uygun. Mesela kriterler neler? İşte sana nasıl kullandığını bildiğim için İMM'yi ona göre ayarlıyorum. İşte ikame aracı ona göre ayarlıyorum. Hassasiyetini bildiğim için işte orijinal parçanın yetkili servisini ona göre ayarlıyorum.
Aynen.
Yani kişiye özel yaptığımız için
Hatta biz Puma'da jantlarla lipi falan da ekletmiştik kaskoya.
tabii tabii. Onlar çok önemli.
O da önemliydi yani.
Ya konu konuyu açıyor. Yaptırdığınız her aksesuarı mutlaka ekletin arabanızı.
Öyle büyük paralar da değil yani.
Değil değil ama hayati önem taşıyor. Örnek veriyorum mesela bizim başımıza geliyor. İşte müşteriyle konuşuyoruz. Diyor ki ya abi diyor 200 liralık park sensörü taktırdım. Abi 200 liralık deyip geçme. Bu o kadar önemli ki sen arabada bir elektronik aksam değiştiriyorsun. O oldu, kısa devre yaptı. Araban yandı. En uçu düşünelim. Sigorta şirketleri, ben sigortacıyım ama şimdi sigorta şirketleri ufacık da bir nokta görsün.
Ödememe şeyi var mı?
Abi onun üzerine giderler. Ya böyledir bu iş. O 200 liralık park sensörü belki de senin kasko poliçende 5 lira 10 lira fark ettirecek ama muhakkak eklettir. Çünkü ondan dolayı yanarsa sigorta şirketi der ki kardeşim sen bana söylemedin bunu. Bu bundan dolayı yandı çünkü. Çünkü eksperlerimiz buluyor artık onu.
Yani tabii hani bak LPG tabii.
Ya da ne bileyim LPG. LPG daha önemli. Tabii son zamanlarda LPG patlaması artık yaşanmıyor. Yani onların da teknolojileri çok gelişti.
Gelişti.
Ama oldu ya, bir kaza yaptım, basınç oldu, bir şey oldu, yandı.
Ya orada biraz üretici gibi davranıyor sigorta şirketleri de.
Eğer ki LPG yoksa tabii yani yapılan her şeyin bir de arabana değer katıyorsun.
Fabrika gibi.
İşte 1 milyonluk bir araban var, sen 50-60 bin liralık bir aksesuar eklettirdin. Araba ne oldu diye ağır hasarlı artık değerlendirilecek. Orada mesela sigorta şirketiyle bir pazarlık süreci de oluyor.
Tabii.
Mesela diyor ki senin araban kardeşim 1 milyon diyor sigorta şirketi. Sen diyorsun ki ya benim arabam 1 milyon 60 bin lira.
Ya bizim Alfa'da babam otoparktan çıkıyordu.
Hı.
Bir tane Passat da böyle geliyor. Bizim kaputa sürttü. Tamam mı? Kaput böyle kalktı biraz. Tampon işte çizildi mizildi. Abi o arada yedek parçası bulunamıyor mu? Neydi? Kaput mu yoktu? Bir şey oldu böyle. Sigorta şirketi az daha perte çıkaracaktı arabayı. Demişler babama perte çıkaralım mı falan. Baba dedim ne perte? Yok öyle bir şey falan filan. Sonra bayağı Uğraştık falan tabii, hani kaza da değil. Böyle burnuna sürttüp kaputu kaldırdı böyle.
Aynen bir. Allah Allah.
Ama işte kaput mu değişti, çamurluk mu değişti, bir şey değişecekti. O arada yedek parça da yoktu ya da pahalıydı. Neredeyse pert mert muhabbeti döndü. Dedim baba dur.
İşte burada hepsi matematik işlemi aslında. Ya oradaki hasar sovtaj artı sigortalıya verilen paradan şey oluyorsa tabii.
Bu tabii kaç sene önce oluyor. O araba o zaman 50 bin liraydı. Belki kaput bilmem ne 12 bin lira mı ne tutuyordu.
Hı.
Atıyorum.
Ondan dolayıdır. Aynen öyle.
Öyle bir hani perte mi ayırsak falan dedim baba dur, kullanacağız arabayı.
Tabii.
Ya hani bizim kendi arabamız.
<laughs> Cicik gibi arabamız. <laughs> İşte bu aksesuar işte 60 bin liralık eklettik diyelim. Sigorta şirketine orada diyebilmemiz lazım ki bunu ekletirsek poliçemize benim arabam 1 milyon değil, benim arabam 1 milyon 60 bin lira. Burada da önemli aksesuarı ekletmek.
Alfa'daki sigorta da senden öncekiydi muhtemelen. Sonra sana verdik zaten.
Evet, bende hasar olmadı şu anda.
Sende olmadı.
Aynen.
Aynen hatırladım bak şimdi.
Alfa'ya yapılan işlemler de ekletildi şu anda zaten. Hı hı, hepsini ekledik.
Evet aynen. Ailemizin sigorta. Better Call Çetin.
<laughs> Eyvallah. Dediğim gibi bu video böyle birazcık şey oldu.
Bu video biraz ağır hasardan kasko böyle ortaya karışık.
Hı hı. Aynen. Ya şimdi diyorum ya hani konuşsak sabaha kadar da konuşuruz ama hani sıkılsın istemiyorum kimse.
Çok konu var. Sorulara cevap sende.
Ama o iş bende. Hani sormak istediğiniz bir şey olursa hesabım var tabii ki.
Senin var değil mi YouTube kanalın? Ama tamam, sorulara cevap verirsin.
He? Oradan veririm ben zaten.
Tamam, bizim yorumları aşağı siz sorun.
Yani umarım faydalı bir video olmuştur.
Bence oldu. Ben keyif aldım.
Hı hı.
<clears throat> Bilmediğim birkaç detay daha vardı. Mesela o airbag mevzusu falan.
Hı hı.
Onları da öğrenmiş olduk. Böyle ara ara çekeriz gene.
Olur.
Siz de merak ettiğiniz ikiye bölünme hikayeleri, işte abi arkası farklı, önü farklı kasko yapılır mı <laughs> gibi soruları Çetin'e sorabilirsiniz.
Hı hı. Sormak istediğiniz bir şey olursa. <laughs> Yani toparlamak gerekirse ağır hasarlı araba iyi bir ekspertiz ve gerçekten sadece yedek parça maliyetinden dolayı o araba ağır hasara ayrılmışsa o arabalar alınır. Ama diğer türlü bilmediğiniz arabaya ben birazcık böyle soğuk davranıyorum, onu söyleyeyim yani.
Yani alınmaz. <laughs> Çok zor.
Tabii.
Mesela bizim kim vardı ya? 1.18'ini satıyordu. Gökhan. Mesela o böyle yanlarken bir tıklatmış, aks kırılmış, jant gitmiş falan. Ağır hasar geçiyordu ama mesela o mis gibi alınır o araba.
Tabii tabii ya.
Hiçbir şey yok.
<clears throat> Aynen öyle.
Jant gitmiş, marşpiyel boyanmış, aks bir şey olmuş falan. Onu al bin.
Tabii.
Biliyorsun onu. Fotoğrafları belli, tanıdığın adam. Ama gidip de Ankara, Sincan'dan, niye şu an salladım?
Aynen öyle. 3 araba bir araba olmuş. <laughs>
İşte E39, 540. <laughs> Evet. Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Ben de teşekkür ederim.
Bu videomuzdan böyleydi arkadaşlar. Umarım sizin de kafanızda olan bazı ağır hasar sorularına cevap olmuştur. Biz ne zamandır böyle bir video çekmek istiyorduk. Diğer videolarımızda da görüşürüz. Çekeriz yine böyle videolar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.